Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzce hazırlanan Kocaeli Kültür Turizm Söyleşilerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz tarihçi yazar Volkan ŞENEL. Hoş geldiniz Volkan Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün söyleşimizi çok güzel, muhteşem bir sarayda yapıyoruz, Kasr-ı Hümayun'da. Daha önceki söyleşilerimizde de bahsetmiştik. Peki sizden rica etsek Kocaeli hakkında, bize tarihi hakkında ne bilgiler verebilirsiniz?
Tabii ki teşekkür ederim. Tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi şehrimizin en güzel yapılarından bir tanesindeyiz. İzmit Sarayı'ndayız, Kasr-ı Hümayun'dayız ve Kasr-ı Hümayun'da özellikle tarih, kültür ve turizmle ilgili bir söyleşi yapıyoruz. Bu vesileyle özellikle bu programı düzenleyen, bu söyleşileri düzenleyen İl Kültür Turizm Müdürlüğümüze sizlere teşekkür ediyoruz. Şehrimizin tarihi, kültürü ve medeniyet geçmişinin tanıtımıyla ilgili çalışmalar yaptığınız için. Tabii Kocaeli bölgesi coğrafi olarak çok önemli bir noktada. Türkiye coğrafyasını, dünya coğrafyasını özellikle hafızamızda canlandırdığımız zaman jeopolitik ve stratejik olarak Kocaeli'nin çok önemli bir noktada, bir geçiş noktasında Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlayan önemli bir geçiş noktasında olduğunu görürüz. Bu vesileyle tarihin her döneminde birçok medeniyetin bu bölgeye, bu önemli bölgeye hakim olabilmek için birbiriyle mücadele etmiş olduklarını görüyoruz. Ve birbirleriyle mücadele ederek bu bölgede hüküm süren medeniyetler bu noktada Kocaeli'de de çok önemli tarihi eserler, kalıntılar bırakmışlardır. Bu vesileyle de Kocaeli'nin çok önemli bir tarihi kültürel mirasının olduğunu özellikle ifade etmek isterim. Tabii antik dönemden beri bu bölgenin meskun olduğunu görüyoruz. Yine Roma döneminde önemli bir merkez olduğunu ve yine İzmit'in, yani Nikomedya'nın bir süre Roma'ya başkentlik yapmış olduğunu da özellikle ifade etmemiz gerekir. Yine Osmanlı dönemine geldiğimiz zaman Sultan Orhan Gazi'nin emriyle bu bölgede yine Gazi Süleyman Paşa ve onun alplerinin bu bölgede yine önemli fetih süreçleri gerçekleştirdiğini ve Kocaeli bölgesindeki birçok yeri fethettiklerini görüyoruz. Bu sürecin sonrasında da özellikle bir tarih bizim için çok önemli, 1337 tarihi. Yani bu noktada İzmit'in, Kocaeli bölgesinin ve çevresindeki yerleşimlerin fethedilerek artık tamamen bir Osmanlı toprağı haline geldiği bir tarih bizim için oldukça önemli. Ve yine milli mücadele döneminde de Kocaeli bölgesinin önemli hadiselerin gerçekleştirdiği bir bölge olduğunu görüyoruz. Yani İstanbul'un işgali sonrası Milli mücadeleye destek vermek isteyen insanların Kocaeli'den yine Anadolu'ya geçişlerini görüyoruz. Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya bağlı olan burada milli müfrezelerin teşkilatlandırıldığını, kurulduğunu görüyoruz. Ve yine Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zaman ise Cumhuriyet döneminde de Cumhuriyet'in ilk kazanımlarının yine Kocaeli bölgesinde de, Kocaeli şehrinde de gerçekleşmiş olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Yani tarihin her döneminde önemini koruyan bir şehirdir İzmit, Kocaeli ve bu bölge.
Evet, sizin de bahsettiğiniz <clears throat> gibi birçok fetihler de gerçekleşmiş bu şehirde. Adını fetihlerle duyuran AKÇA KOCA hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii AKÇA KOCA özellikle hayatını araştırdığımız, kendisine büyük bir hayranlık duyduğumuz bir isim. AKÇA KOCA Ertuğrul Gazi'nin arkadaşı, Osman Gazi'nin cenk yoldaşı, Orhan Gazi'nin bir alpi olarak da az önce ifade ettiğim gibi Kocaeli'de fetihler gerçekleştirmiş olan bir yiğit. Bu vesileyle Akçakoca'nın adını ne zaman duysak özellikle çok duygulanıyoruz, çok gururlanıyoruz. Torunu Kadı Fazlullah'a ait bir vakfiyeye göre babasının adının Abdülmelikoğlu Abdülfettah olduğu ifade edilmekte. Kesin olarak tabii Akçakoca'nın doğum tarihini bilemiyoruz ama bu bölgede fetihler gerçekleştirdiğini, özellikle Sultan Orhan'ın emriyle, talimatıyla Kocaeli bölgesinin Osmanlı topraklarına katılması noktasında da önemli gayretler gösterdiğini ifade edebiliriz. 1328 yılında da, yani 1326'da Kandıra'nın fethinden sonra adını tarihe Kandıra Fatihi olarak yazdırdıktan sonra da 1328 yılında Kandıra'da vefat ettiğini ve ailesinin bir süre yine Kandıra'da kaldıktan sonra da Gebze'ye aile bireylerinin de geçmiş olduğunu söyleyebiliriz. Vefatından sonra da yine Kandıra'da Babaköy'de, Baba Tepesi'nde de defnedildiğini ve şu an orada bir anıt mezarının olduğunu ifade edebiliriz.
Peki bu AKÇA KOCA Gazi deyince merak ettiğimiz bir şey de bu isim hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki AKÇA KOCA ismini isterseniz ikiye ayırarak özellikle bu konuda sizlere bilgi vermeye çalışalım. Aslında Akçakoca'nın gerçek adı Koca Bey. AKÇA KOCA, Koca Bey. Özellikle gerçek adı Koca Bey.
Koca, evet.
Akça lakabı ve Türkçe bir isim, onu özellikle ifade edelim. Kendisine Akça ismini Ertuğrul Gazi'nin verdiği özellikle ifade edilmekte. Bu noktada bir söyleyiş var.
Ve oldukça beyaz, Akça kelimesini, bu Türkçe kelimemizi özellikle ifade etmek istersek oldukça beyaz, hayli beyaz anlamına gelen bir anlamı var. Bu vesileyle de AKÇA KOCA adıyla bu fetihler süresinde Kocaeli bölgesinde ve bu bölgede namlandığını, özellikle tanındığını, hatta Bizans'a nam saldığını da bu noktada ifade etmemiz gerekir. Daha sonrasında ise kullandığı yine kendisine ithaf edilen sıfatlar var. Gazi, Alp yine sıfatlarının da kendisiyle ilgili kullanılmış olduğunu görüyoruz. Mesela bazı kaynaklarda Akça Koca Gazi, Akça Koca Alp gibi de farklı tanımlamaların yapılmış olduğunu özellikle yakın döneme ait kaynaklarda bunları da görüyoruz. Bu şekilde de ismiyle ilgili bilgiler verebiliriz.
Peki bilenler olduğu kadar bilmeyenler de muhakkak ki vardır. Kocaeli şehrimiz ismini Akçakoca'dan alıyor. Peki bu süreç nasıl olmuş? Nasıl bu isim alabilmiş?
Az önce İzmit'in giriş bölümümüzde fetih süreci, İzmit ve çevresinin, Kocaeli bölgesinin fetih sürecinden bahsettik. Kocaeli tarihinden bahsettik. Bu sürede Akçakoca'nın güney yakayı düşünecek olursak, yani İzmit Körfezi'nin güneyini, bu güney yakadaki bölgeleri fethederek, özellikle Sakarya bölgesindeki yine yerleşim alanlarında fethederek, Hendek, yine o bölgedeki Akyazı, Sapanca Gölü ve çevresi, bakın oradan Kandıra'ya geçiyoruz. Şöyle Kocaeli haritasını özellikle kafamızda bir canlandıralım. O dönemde özellikle Kaymaz bölgesi olarak da adlandırılan bölgeyi ve daha sonrasında Kandıra'yı fethettiğini ve adını Kandıra Fatihi olarak da tarihe yazdırmış olduğunu ifade etmiştik. Bakın Kandıra'dan sonra, yani 1326 Kandıra'nın fethinden sonra ise bugün daha çok Kocaeli'de Taşköprü bölgesi olarak bilinen bölgenin, yine Gebze ve neredeyse Boğaz'a kadar olan bölgenin, hemen Samandıra'yı ve Aydos Kalesi'nin fethini de buna ekleyelim. Bu bölgenin, Kocaeli bölgesinin neredeyse Nikomedya hariç, İzmit hariç hepsinin Akçakoca döneminde fethedildiğini görüyoruz. İşte bu fetih süreci sonrasında Kocaeli'ye, Kocaeli bölgesine Kocaeli, yani Akçakoca'nın fethettiği yer, yurt olarak da adlandırılmış olduğunu özellikle görüyoruz. Bu söyleyiş ve tanımlama daha sonrasında biraz daha yakın bir zamana gelelim. Kocaeli olarak bilinen bu bölge İzmit Sancağı Meclisi tarafından, bu önemli, özellikle bu hususa bizi izleyen izleyicilerimizin dikkatini çekelim. 1922 yılında, Şubat 1922 yılında yapmış olduğu bir toplantıda da artık İzmit Sancağı adı yerine Kocaeli isminin, bakın Kocaeli yani Akçakoca'ya, onun fethederek Kocaeli adını verdiği bu bölgeye ithafen Kocaeli adını verilmesi kararının alınmış olduğunu görüyoruz. Ve bundan sonra da 1924 yılında da artık sancak kaldırılarak vilayet kelimesi ismi kullanılmaya başlanıyor ve Kocaeli Vilayeti olarak da artık Kocaeliler, Kocaelili Akçakoca'nın Kocaelili hemşerileri ona duymuş oldukları sevgi, ona karşı beslemiş oldukları muhabbet vesilesiyle de şehirlerine Kocaeli adını vermişlerdir. Bu oldukça manidar, oldukça vefalı bir hadise. Bunu da özellikle ifade etmek isterim.
Evet, peki biraz önce sizin de söylemiş olduğunuz gibi Akçakoca Gazi'nin türbesi ilimizde. Peki bu türbe hakkında bir hikayesi varsa hikayesini dinlemek isteriz sizden ve türbenin mimarisi hakkında da bilgi edinmek isteriz sizden.
Tabii ki AKÇA KOCA isminin Kocaeli'ye verilme sürecini anlattık ve türbesinin burada defnedildiğini ve türbesinin burada olduğunu söyledik. İsterseniz izleyicilerimizle sizin bu söyleşiniz vasıtasıyla ilk olarak da Akçakoca'nın türbesinin eski orijinal Candı geleneğinde yapılmış olan, yanında mescidi de bulunan bir fotoğrafını paylaşalım. Bakın burada Akçakoca'nın türbesinin, yani ahşaptan yapılmış olan türbesinin ve hemen arka tarafta Candı geleneğinde yapılmış olan mescidin bir fotoğrafını 20. yüzyılın başında yine çekilmiş olduğunu düşündüğümüz bir fotoğrafını paylaşalım. Bu Akçakoca'nın türbesinin ilk hali ve bu noktada bu türbe daha sonrasında 1971 yılına gelindiği zaman dönemin valisi Sayın Ertuğrul Ünlüer tarafından da o ahşap olması münasebetiyle işte bakımsız bir hale gelmesi nedeniyle de yeni bir Akçakoca'nın namına, şanına, böyle bir yiğit insanın, şehre adını veren bir yiğit insanın şanına yakışır bir türbe yapılması konusundaki girişimleriyle de Kocaeli Anıtları Koruma Derneği'nin girişimleriyle Mimar Suat Uygun'a bir proje çizdirilerek, hemen onun da isterseniz burada görüntüsünü paylaşalım. Bakın 3 bölümden oluşan bir yürüyüş platformu, otağı andıran bir mimaride yapılmış olan bir türbe, bir anıt mezar ve bir de dikme. Bu yönüyle de 3 bölümden oluşan Kocaeli insanlarımızın da katkılarıyla yapılmış olan bir anıt mezarın yapılmış olduğunu görüyoruz. Bu vesileyle de türbe, tabii türbenin Akçakoca'nın defnedildiği yerde çok önemli. Yani o Baba Tepesi'ni, özellikle Kandıra'da Kerpe yolu üzerindeki Baba Tepesi'ni, Babaköy'ü düşünecek olursak, Karadeniz coğrafyasını komple gören, neredeyse Sakarya'ya kadar olan bölgeyi gören bir tepe üzerine Akçakoca'nın Yine Türk töresi ritüellerine ve inanışlarına göre de defnedilmiş olduğunu özellikle o dönemde birçok tarihi kaynakta görüyoruz. Bu vesileyle de AKÇA KOCA Türbesi'nin yapıldığını ve 1974 yılında da yine halkın katılımıyla da açılışının gerçekleştirmiş olduğunu görüyoruz. Şehrimizin bir sembolü haline gelen, sembollerinden biri haline geldiğini de özellikle ifade etmek isterim. AKÇA KOCA Türbesi'nin anıt mezarının.
Peki son olarak şunu sormak istiyoruz. AKÇA KOCA Gazi niçin tanınmalı?
AKÇA KOCA, az önce de ifade etmiştim. İsmini duyduğum zaman gerçekten heyecanlandığım bir isim. Tarihimize neredeyse bir asır, bakın bir asır hayat sürmüş olan bu yiğit Alp'in, bu önemli şahsiyetin bu bölgedeki fetihleri çok önemli. Ama ben özellikle bu sorunuza tarihçi Hadidi'nin bir ifadesiyle cevap vermek isterim. Hem aldı kandırayı AKÇA KOCA, her yeri eyledi baştan fet uçtan uca. Bakın burada tarihçi Hadidi bize şunu söylüyor. AKÇA KOCA, Kocaeli bölgesinde gaza ve fetih ruhuyla, altını çiziyorum bakın, gaza ve fetih ruhuyla Kocaeli bölgesini baştan uca fetheyledi. Ve bu vesileyle de bu toprakları bize vatan yaptı, bu toprakları bize yurt yaptı. Bu vesileyle de kendisini Gökkubbede özellikle bırakmış olduğu ismiyle de anıyoruz. Kendisine de binlerce rahmet diliyoruz.
Evet.
Bakın bu toprakları bize yurt yapan, vatan yapan Akçakoca'yı mutlaka ve mutlaka tanımalıyız. Özellikle sizlere programın başında da ifade ettim. Çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde söyleşiler, programlar vesilesiyle de biz Akçakoca'yı çocuklarımıza tanıtmalıyız. Ve yine sizin programınız vesilesiyle şunu özellikle ifade etmek isterim.
Evet.
Çok güzel bu sene bir gelişme oldu. Yine Milli Eğitim Bakanlığımızın da katkılarıyla, destekleriyle bir ders konuldu müfredata. Şehrimiz Kocaeli dersi konuldu ve bununla ilgili eğitimci arkadaşlarımızla bir ders kitabı hazırladık ve bu kitabın da arka kapağında çocuklarımız Akçakoca'yı artık görecekler.
Evet.
Ve Akçakoca'yı Kocaeli şehrine adını veren bu yiğit serdarı Alp'i, Gazi'yi tanıyacaklar. Bu vesileyle de onun başarılarıyla gurur duyacaklar, tarihlerini sevecekler.
Çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdığınız için, değerli söyleşimiz için çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben de teşekkür ediyorum. Tekrar size ve tüm teknik ekibe ve İl Kültür Turizm Müdürlüğümüze şehrin tanıtımına göstermiş olduğunuz katkılardan, yapmış olduğunuz faaliyetlerden dolayı.
Evet sevgili izleyiciler, böylece bir Kocaeli Kültür Turizm Söyleşilerinin daha sonuna geldik. Bir dahaki söyleşimizde farklı konu ve konuklarla tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.